Ama bak Gizem, unutma. Bu kesinlikle ve kesinlikle bir genel af gelecek. Çok nayeme kesin, çok net. Çünkü çok kişi çok merak ediyor. Şimdi tekrar filme geri döndüğümde baltalar toprağa gömülüyor, barış elde ediliyor. Beyazların cezaevindeki CEO'lar hangi kabileyse artık bir bırakılıyor, koşarak köylerine gidiyorlar. Af geliyor çünkü silahlar gömülünce. Cezaevindekiler boşaltılıyor. Yani herkes gözünün önüne getirsin bu sahneleri, öyle oluyor. Burada da kesin bir ola çıkacak. Kesinlikle bir af var. Bak, El Emrat yine Erdoğan görüşür hemen demişti. Hemen göreceği yerde de bunda da demek ki bak çok net ayrılıyor da kesinlikle bir af. Mesela Remzi Kazmaz'la geçen konuştum. Cuma günü senin programına çıkamadı. O orada Giresun, Trabzon, Rize civarını gezdi. Mehmet diyor, bizim partiden yanıma gelen herkes bana affı soruyor diyor. Herkes affı soruyor diyor. Şimdi biz yani sen dağdakilere af çıkaracaksın. Buradaki garibanlara, çocuk tacizcilerine, kadın cinayetlerine, uyuşturuculara bunları hariç söylüyorum ben af falan derken kafamdaki affı o şekle oturtarak söylüyorum. Uyuşturucu, çocuk tacizci, kadın işte öldürenler falan onların dışında. Ama cezaevinde gerçekten <clears throat> kimden duyduysam ben de abi bir af geliyormuş diyor. Toplumda bunun karşılığı oluşmuş. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Ben sadece siyasi af çıkardım. Dağdakileri affettim. Şimdi bak, dağdakileri affettikten sonra sorun bitmiyor. DEM Parti'nin ve CHP'nin bu konudaki eleştirisi çok haklı. Diyorlar ki ya af çıkacak, nasıl çıkacak? Bu insanları dağdan silahlarını gömdüler. Ne olacaklar? Yani Türkiye'ye gelip siyaset mi yapacaklar? Kısa süreli de olsa bir cezaevine mi girecekler? Yoksa Suriye'deki o işte YPG, PKK'nın olduğu bölgeye mi gönderilecekler? Yoksa uluslararası bir ayrı bir devlete mi sığınacaklar? Bunun ayakları yok. Ben af geleceğine sonuna kadar inanıyorum. Siyasilere gelen affın kesinlikle diğer adli mahkumlara da geleceğine sonuna kadar inanıyorum. Bu 2 kere 2 4 gibi hazır. Umut affını, umut hakkını mesela biliyorsun DEM meclise verdi kanun teklifini. Ama mecliste aldılar, karanlık bir odaya koydular, bekliyor. Komisyona havale de etmediler. Bu umut hakkının içine kesinlikle bunu koyacaklar. Kesinlikle koyacaklar. Mesela 30 yıldır cezaevinde olan Naçu sen biliyorsun bir şair vardı, Kürt şair. Ve dün bıraktılar. Dün bıraktılar. O da Şeyi bitmesine rağmen cezası sürekli ona yeniden disiplin cezası, yeniden disiplin cezası sonuna kadar uzatmışlardı ama bıraktılar. Bakın, bir affın ayak sesleri çok net bir şekilde duyuldu, geliyor. Sen dağdakini affedip de bağdakini bunun dışında tutamazsın. Adli mahkumlara da gelecek. Zaten cezaevleri sonuna kadar dolmuş durumda. Ama bu affa bir şey getirecekler. Zaten o kanunda var. Belli bir süre suç işlemezsen affediliyorsun. Belli bir süre içinde suç işlersen bu mevcut suçun üzerine de ilave ediliyor. Bu şekilde toplumu da böyle biraz gazına alacak. Toplumu da ha adam akıllandı. Bak yaparsa ha bu yatmadığını da yatacak dedirtecekler. Çünkü 10 yıl ceza alan biri 4 yıl falan yatıyor. Öyle değil mi Nadu? Evet, yıl falan yatıyor. Diyecekler ki bu kanuna koyacaklar milli toplumun gazını almak için edindiğin bilgi, bir hukukçuyla konuştun, doğrudan söylüyorum. Sen 4 yıl yatıp çıkacaktın. 3. yılda ben seni bıraktım. Ama bir suç işlersen 5 yıl içinde 10 yıl yatacaksın diyecekler. Millet de oh diyecek, oh. Ama bu arada bu siyasi af meselesinde bakın bir de bunun yanına şeyi koyacaklar toplumu rahatlatmak için. Niye son dönemde çok sayıda demliği alıyorlar? Muhalif alıyorlar. Türk muhalifleri, Türk gazetecileri, Türk sivil toplum örgütlerinin yöneticilerini alıyorlar. İnanın ki bu affın işine onları da sokacaklar. Onların aileleri labini alıyor. Onların habitalisin sabi çoğunu gözaltına aldılar. Erdoğan bu geride hukuki şeyler ya sana bir rahatlama delil olur sana bir rahatlama gelecek topluma. 20 gün önce, 2 ay önce, 3 ay önce kızın, karın, çocuğun, eşin, dostun, akraban, amcan, dayın cezaevine girmiş, bir rahatlama gelecek topluma. Cezaevleri zaten bütün bunu bilenler anlatıyorlar. Polisler diye muhabirleri, güvenlik muhabirleri cezaevleri ağzına kadar doldu, yer yok diye. Ya ben Mamak döneminden biliyorum. Biz ranzalara düz boylamasına yatmıyorduk, enlemesine yatıyorduk. 3 kişi yatıyorduk bir ranzaya. 3 kişi enlemesine, ayaklarımızın yarısı dışarıda kalıyordu. Şu an cezaevlerimin çoğu öyle olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu yani balta meselesi ya da silahlarımızı gömün meselesinden benim çok net anladığım bu. Ama bu arada tabii birçok kuşkum kaygım var. Nereden var? Mesela ben bugün grup çıkışında Erdoğan'a sordular ya, araya geçeceğiz, biz kalsın. Biz kalsın çünkü videosu da var, sesinden dinlerin. Yani şunu söyleyecektim devamında, daha sonra diğer bölüme geçerim. Hala senin dediğin gibi Abdullah Öcalan Apo dememesi, Berinder'in PKK'dan falan bahsetmemesi rengini belli etmiyor. Hayır, hayır. Bunlar toplumda bu kelimeler toplumda müthiş tepki çekiyor. Erdoğan çok buyanık gidiyor. PKK demiyor, Abdullah Öcalan demiyor.
Bahçeli Abdullah Öcalan ve Öcalan, PKK dedikçe oy kaybediyor. Erdoğan bunu gördü. Buna kaybettiriyor bunun cimdi içinde. Yani polis, polis ve onları benzetme için sadece özel o %20'ye kaybediyorsa, o %20'ni kaybediyorsa MHP bu %5 kaybediyor. Ki mesela Langılı siyaset oynuyor ama Bahçeli tabii ki buna teşne demeyelim de yani hemfikir bakıyor, öyle bakıyor ki açıya ya da zoruyla gel ya seni çok siyasiyle yine atar bir tane bu sefer imza ön orası var kandır. İbrahim Adadi sesli bir şey atar. Biz de deriz ki ne oluyor? 3 gün sonra görüşürler. Evet, bu Abdullah Öcalan da bırakılmalı. Bu PKK'da silah bırakmanı der yani. Derdi ad istersin. Ad. Yeni yola dair ben şunu da belki belirtmek gerekir. Hani biraz altılı masa çağrışımı yapıyor. Orada üçlü masa şeklinde biraz daha muhafazakar ya da işte milli görüş geleneği kökenli partiler bir araya geldiği buyuruyor ama tabii orada iki parti yani Gelecek ve Deva, hatta Deva'nın uzun süre burada yer almama yönünde eğilimi vardı. Cumhurbaşı Mekturi iddiası vardı. Biraz kendisini muhafazakar bir parti olarak da tanımlamadı aslında açık açık hiçbir zaman. Daha liberal merkez parti işte formülasyonuyla ilerlemeye çalıştı ama tabii bu seçim döneminde, altılı masa dönemindeki tartışmaların hatırlarsınız gelip dayandığı nokta örneğin işte herkesin eşit oy hakkı olması masada ya da işte bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı durumunda bütün partilere birer Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verilmesi, şimdi hiç seçime girmemiş Deva ve Gelecek ya da hani belli bir oy oranının üzerine uzun süre çıkamamış Saadet bu Cumhurbaşkanı yardımcılığını hak ediyor mu tartışmalarına kadar varan durum bizi bugün buraya getirdi aslında. Yani bu yeni ortaya çıkan adı yeni belki ama bu yol yeni bir yol değil. Yani o altılı masa sürecinde bu yola girilmiş oldu ve CHP'nin sayesinde oldu büyük oranda da. CHP'nin sayesinde olduğundan kastım neydi plan? İşte hatırlanacaktır ya, bir yeni iktidar değişimi durumunda bu partiler aslında CHP'nin geçmişe dönük muhafazakar seçmene karşı sigortası gibi konumlandırılarak bu kadar da çok aslında vekillik şimdi genel üçüncü tur grup kuruldu herhalde değil mi Nerbis? İki kere işte vekil Hasan Bitmez'i ve düştü. Şimdi yeniden bir grup kuruluyor ve daha deva aşamasına yeni gelindi. Belki de bir grup kuracak kadar da mevcut partilerin içinde yine yeniden parti değiştirebilecek, buraya katılabilecek vekil olduğunu da biliyoruz. Adları çok kısa bir süre önce Demokrat Parti izlerinden de Demokrat Partili vekiller etrafında da örneğin böyle bir şey konuşulmuştu. Ama bu belki şöyle iyi görünüyor olabilir. Yani mecliste ne bize çok sürekli alternatif üretilebilen bir burku durum var diye de iyimser bir yorum yapılır belki ama aslında muhalefetin o parçalı seçime gitme sürecinin sonuçları bunlar. Bugün gördüklerimiz. Örneğin ya bu partilerin içerisinde ikisi lider partisi aslında Ali Babacan da.
Ahmet Davutoğlu için de bu geçerli. Saadet daha kadro partisi. Hani bu bile aslında bu nasıl yol ilerleyeceği, nasıl siyaset geliştirebileceği konusunda ister istemez soru işaretleri yaratıyor. Belli ki bu bir işte yeni seçime gidilirken eldeki gücü mümkün mertebe maksimumda kullanarak ama toplumdaki karşılığı ne olacak? Yani altılı masanın yarattığı görüntüden farklı ne yaratacak? Oralarda herhalde biraz izlemek lazım. Bu üç partinin üçü içinde aynı olumlu etkiyi yaratır mı ya da örneğin Saadet daha olumlu yere Saadet için gidip Lider Partisi durumu da olanlar işte biraz daha durumun sabit kaldığı, stabil kaldığı, hani belli oy aralığında kaldığı bir durumu çıkar. Bunları izleyip görmek lazım. Fakat ilginç ki o şey yaratmıştı altılı masa deneyimi siyaset için. O ilginç durum, ilginç vaziyetler bu şimdi Yeni Yol Partisi de devam ediyor gibi görünüyor. Barış İyi Parti'nin de durumu biraz hem istifalar var bir yandan Musallat Dervişoğlu'nun şimdi Ülkü Ocakları'yla dün olan gelişme, işte tehdit Sinan Ateş'in vurulduğu yerde açıklama yapması, aslında bir milliyetçi oylarda da böyle bir hareketlilik olacak mı acaba? Hem bu işte İmralı süreci derken işte Musallat Dervişoğlu'nun bir de böyle yedek gösterilmesi derken böyle bir şey olabilir mi acaba? Ya benim fikrim MHP'nin bu şu ana kadarki süreci iyi götürdüğü yönünde ama tabii şimdi Sinan Ateş gibi bir taze bir olay henüz hafızalarda bu kadar yeni, yani atılan her adım, yapılan her açıklama, her sertleşme, örneğin o Ülkü Ocakları Başkanı'nın açıklaması ile Devlet Bahçeli'nin son grup toplantılarında işte 22 Ekim'den itibaren yaptığı çağrıların ayarı aynı değil örneğin. Ya burada bir işte tabii ki karşılıklı milliyetçiler arasında bir çatışma, sertleşme var durumu görünüyor ve bunun da sert görünüyor olması doğal geliyor belki ama ya işte meselenin yeniliğiyle ilgili bir durum var. Nasıl bir dille işte barışa, çatışmasızlığa giden yolu açacaksınız? İşte bunun dönüp ister istemez herkesin geçmişteki bagajları bir şekilde demin nasıl işte Yeni Yol Partisi için altılı masa <coughs> bagajını anlattıysak burada da ister istemez bu Sinan Ateş meselesi şimdi gündeme geliyor. Bütün hiçbir siyasi parti biraz daha çözümden yana, barıştan yana diye konuşmaya başladı diye geçmişinden kurtulamıyor tabii. Bu taşıyarak, bunu idare edebilerek gidebilecekler. Önemli olan o. Bir uçak olsam yençilerin oy aldığı %20'yi buna Ona dair bir çatışma bu süreçte ben devam edeceğine, bazen daha da sertleşebileceğini düşünen MHP de oynayını korumak isteyecek yürüteceğim sürece karşın İYİ Parti'de asılı düşen oylarına yeniden bir yapılanma, yeni bir dönemdeyiz. Naile çıkış çantası bu süreç olur mu diye bakacak, biraz da siyasi hesaplar olacak. Bu %20 gibi gırla oyu paylaşma süreci biraz. Bir de tabii şimdi Apon'da bekleyenler de var. Anahtar Parti gibi yeni kurulan yere de Zafer Partisi var. Hatta Fayatini ile hiç öyle öyle. Ben dün diğer Mustafa Destici'nin BBP Genel Başkanı örneğin Mehmet Şimşek çok sert açıklamaları oldu. Özel geçileri, liraların oranını sen belirlemiyor musun gibi bunlar tabii ki belli bir şey durumu kendini gösterme ve sözünü et, dergisi sözünü etti o %20-25 aralığındaki milliyetçi oy gün ne kadarını alırsak güçlü, daha güçlü hale geliriz çalışması var belli ki herkesin. Ya.